Merhaba sevgili güzel canlarım, ben Firuze Yorumcu, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Yürekten sevgimi ve selamlarımı gönderiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bu ağrılı ve sancılı süreçte beni yalnız bırakmadığınız için, güzel dilekleriniz ve dualarınız için Yüce Rabbim sizi ve sevdiklerinizi de selamete çıkarsın. Rabbim de sizleri yalnız bırakmasın sevgili güzel gönül dostlarım. Ağrılarım gün geçtikçe hafifleyecek inşallah. Bu süreç biraz benim için sancılı, biraz benim için sıkıntılı olsa da her halime şükrediyor ama sizlerden de kendimi burada geri bırakamıyorum. Çünkü sizler bana çok iyi geliyorsunuz. İnşallah çok fazla uzatmayalım. Sevgili güzel dostlarım, videoyu sonuna kadar izlediğinizde merak ettiğiniz sorulara yönelik sizlerin ruhlarını, zihinlerini aydınlatacak hayırlı güzel haberler veriyorum duru görü enerjimle. Evet, gönlünüzden geçen dualarınız Allah kabul etsin, güzel enerjilerde sizleri bulsun. Bakalım bugün telveler bize neler fısıldayacak. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, direkt bir E bir de A harfi oluşmuş. Evet, şu an e, bu oluşan harfler adında ve soy isminde de olabilir. Kalbinde son dönemlerde böyle bir boşluk, böyle bir umutsuzluk, böyle bir sıkıntın var olduğunu görüyorum. Fakat sevgili arkadaşım, ilerleyen günlerde çok güzel bir hayırlı haber alacağını net bir şekilde görüyorum. Çünkü bakar mısın, e, bu kişi esmer tenlerde olduğu ve şu an yola çıkmış, bu haberi size gönderecek olduğunu görüyorum. Allah izin verirse bahtın da şansın da nasibin de kısmetin de açık. Yalnızca sen kendi kendine vesvese yapıyor ve kendine nazar değdiriyorsun. Bir kişi kendine nazar edebilir mi? Eder. Anne baba evlada nazarı geçer mi? Geçer. O yüzden sen kendini kapatıyorsun, kendini soyutluyorsun, kendini her şeyden uzaklaştırmış olduğunu görüyorum. Ama bu haber sana geliyor sevgili arkadaşım. Ee, burada bir vade çıkmamış ama enerjisi çok yakın olduğunu da net görüyorum. Niyetinle ilgili hayırlısıyla muradın yerine geliyor sevgili arkadaşım. Şöyle bir gösterelim. Bakın. <clears throat> Birlikte bakalım. Papatyalar yansımış. Çok güzel papatyalar çıkmış. Kalbin son dönemlerde biraz sıkılmış, biraz darlanmışsın ama fakat e, böyle bir bu arkadaş çevren olabilir ama daha yoğunlukla hissettiğim şurada bir evli çift olarak görüyorum. Size biriyle tanıştırmayı düşünüyor. Belki de sizin kulağınıza böyle fısıltılar da geldi ama gerçekten bu evli çiftin niyeti çok iyi ve tanıştırılacak kişi de gerçekten çok iyi niyetli Biraz senin kafanı karıştıracak durumlar olabilir. Sanki böyle başından ya bir nikah ya da bir söz, bir ayrılık geçmiş de sanki bunu duyunca biraz böyle bir modun, enerjin düşebilir. Ama bu kişi iyi huylu olduğunu yoğun hissediyorum. Sevecen, yardımsever ve merhametli bir insanın gerçekten merhameti olsun ve merhametli bir insansa Allah'tan da korkar. Yani bu çok net söylüyorum size. Ama ruhunu da okşayacak sevgili arkadaşım. İnanıyorum ki zaten biraz kafan karışsa da kulağına böyle bir haber gelmediyse şayet gelse de sanki değerlendireceksin. Böyle bir enerji olduğunu hissediyorum inşallah. Evet. Burada e, papatyaların falda çıkması sevgili arkadaşım, tutmuş olduğunuz niyetle ilgili aklında üç tane dilek, niyetin var olduğu net bir şekilde yansıyor. Ama sanki aklında biri var da e, platonik gibi duruyor. Yani biraz bu ilişki uzaktan olduğu için böyle kalbinde sen çok daha büyütüp dualar ettiğini görüyorum. Ve e, zorlandığını da görüyorum. Acaba boşa mı bekliyorum? Acaba e, gerçekten tek taraflı mıyım? Bazen sana bir sıcak bir soğuk yaklaştığı da olmuş. Biraz aklını karıştırmış ama bu bir platonik bir enerji ya da karşı taraf gerçekten bunu bilmiyor ama nasip yönünde kendini sorguladığını görüyorum. Şanssız mıyım? Kısmetsiz miyim? E, niye mutlu olamıyorum dediğini de hissediyorum ama aslında sen kendi kendini kapatmış ve kilitlemişsin. Aslında hacetlerin, niyetlerinin yolu, bahtı ve açık olduğunu da net görüyorum. Eğer bu bir platonikse de şayet biraz daha sabırlı olman lazım. Etrafında e, burada iki tane insan bunu bildiğini hissediyorum. Bu durumu bahsettim mi, paylaştım mı? Bu iş yerinde de olabilir ya da çevrende ya da sana çok yakın bir enerji ama e, bu kişilere de konuşuyorsun, bu kişilere de anlatıyorsun ama senin zihnini çok karıştırıyorlar. Dertleniyorsun, darlanıyorsun, sıkılıyorsun, bulanıyorsun. Sen bu kişiyi isterken seni de ayrıca isteyenler, beğenenler de var olduğunu net bir şekilde hissediyor ve görüyorum sevgili arkadaşım. Şimdi harfler veriyorum. Çıktığı zaman, hissettiğim zaman direkt söylüyorum. Ama burada bir İ ve Y harfi, ayrıyetten de Ü harfi net yansıyor sevgili arkadaşım. Ama e, sırlarını anlatırken ve e, herkesi kendin gibi görme bazen iyi gelebiliyor. Konuşmak, dertleşmek iyi gelebiliyor ama güzel şeylere de bir anda nazar da değebiliyor. Ve sen de nazara çok çabuk geliyorsun, göze de çok çabuk geliyorsun. Ama evde de seni dinleyen, evde de hanende de sana destek olanlar ve dua edenler de var. Bu enerjiler aslında çok güzel. Yani dua edenlerin sayısını arttırsın Rabbim diyorum.
Evet, e, bu iki kişi kim olduğunu da zaten sen çok iyi biliyorsun. Onlarla bir ortamda konuştuğunda, dertleştiğinde göze de söze de çabuk geliyorsun. Bu neden peki? Senin çok aşırı yıldızın düşüyor. Yani yıldız düşüklüğü de olacak işlerimizde bir anda e, burada düğümlendiğini, bir anda akış ötelendiğini, sürekli gerileme yaşadığını da görüyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Bol bol kendimizi koruma altına alıyoruz ve sana iyi gelen nedir sevgili arkadaşım? Nefsine ve kalbine güvendiğin bir kişinin seni okuması, kendini okuyamıyorsan, çünkü kişi ağırlaşır, kendini okuyamaz, vesveseye gelir. E, müzik dinlemek o kişiye çok iyi gelir ama dua okumak ona çok ağır ve zor gelir. Bu da nedendir? Nazarın ve yıldızın düşüklüğü. Şimdi ve bu durumla ilgili sadece kendi adına bu şekilde bir çalışma yap ve aklındaki eğer ki bu platonik olan kişi ise de zaten bununla da bir yakınlaşma, bununla da bir iletişimin bir vesileyle sanki bir tebrik mesajı olabilir, bir e, kutlama olabilir ya da böyle ortak tanıdıklarınızın vasıtasıyla bu kişiyle bir konuşma şansın olacağını da yoğun hissediyorum. E, bu durum aslında tesadüf değil, tamamen bu kişinin e, biraz sıkıntılarının olduğunu biliyorum. Çünkü geçmişiyle ilgili, işiyle ilgili, makamla ilgili olsun sorumluluklarının çok olduğunu ve bazı şeylere de kendini kapatmış olduğunu biliyorum sevgili arkadaşım. Ki sen de az çok araştırmacı, böyle aktif bir e, merak bir huyun var olduğu için sen de az çok bu kişinin sıkıntısının, derdinin, kederinin ne olduğunu biliyorsun. Evet. Yakınında e, bu kişiyle bir iletişim sağlanacak dedim ya, tamamen dengede kalman gerekiyor. Ve söz konusu birkaç insanın sadece buna nazar edebileceğini de çok yoğun hissettim. Sen bu nazarlara karşı, yıldızın da düşüklüğüne karşı dikkat et. Onun kendi hayatıyla da zaten dersler çıkartması gerekiyor. Bazı sıkıntıların var olduğunu görüyorum ama şurada görüyor musunuz? Şeytanlaşmış bir yüz var. Yani büyük ihtimal onun geçmişiyle alakalı ya da bu şeytan senin de geçmişinde büyük bir acı, büyük bir keder, elem yarattıysa sen de bu şeytanın varlığını biliyorsun. Bu şeytan erkek ama dikkat et. Bak hatta görüyor musun? Tek gözü hafif böyle küçük bu kişinin, kaşları kalın olduğunu da görüyorum. Çünkü bu şeytan halen daha uzaktan müdahaleler ediyor. Yani iyi olmamanız için, iyi bir yere gelmemen için sürekli bakışları zaten bir insanın bir kötü nefis var ise, hani anlatabiliyor muyum? Bir evde musibet var ise yedi evi etkiler diyorum ya. Bir kişinin de enerjisi kötüyse yedi evi etkiler. Sen yine dikkat et sevgili arkadaşım.
Ve e, bu kişiyi de zaten tanıyacaksın. Bu kişi de kendi hayatında çıkartması gereken dersler var. Eğer platonik değilsen de aklında böyle bir kişi var ise yine de aynı şekilde bunu kendine uyanı baz al lütfen. Onu daha iyi tanıdıkça da zaten fırsatlarınız olacak. Ama çevrende birine kırılmış olduğunu ve üzülmüş olduğunuzu da görüyorum. Hayatına çok müdahaleler ediyorlar ve sizi de çok etkiliyorlar. Siz biraz bu durumları e, biliyorsunuz. Hani bazılarının size iyi etkisi olduğunu hissediyorsunuz. Çünkü altıncı his ve sezgisel çok yükseksiniz. Bazılarında iyi niyetli, bazılarında kötü niyetli olduğunu bildiğiniz için ona göre de artık mesafe koymaya başlamışsınız. Sizi destekleyen çok güzel etkiler var. Özellikle büyüklerinizin e, burada bir kişi bir hedef koymuş kendine. Yapacağı işlerle ilgili, vereceği kararlarla ilgili hoşuna gidecek destekler alacaksın. Bu hedefin her neyse bunun önü açık sevgili arkadaşım. Yani okuyorsan, eğitim görüyorsan, çalışıyorsan tuttuğun niyetin ve dileğin önü açık olduğunu çok net hissediyorum. Ben hisleriyle konuşan bir yorumcuyum. Ve fazla şanslı gidecek ve fazla da keyifli olacaksın. Parasal anlamda eline paralar da geçiyor. Bakın elinize paralar da geçmeye başlıyor ve iyi de değerlendireceksin. Planların var. Ayın on sekizinden sonra senin bir B planın var. O B planında niyetinle ilgili, tuttuğun dilekle ilgili gerçekleştireceksin. B planını ortaya koyacaksın. Ee, burada tabii ki sıkıntılar var mı? Var. Olmaz olur mu? Hayat zaten e, gönderenin hatırına sabrediyorsunuz. Gönderenin hatırına burada şükrediyorsunuz ama biraz tahammülsüzleşmişsiniz. Hanede gözyaşları var. Hane biraz daha sıkıntılı. Eşler arası ciddi bir şekilde gerilim ve tartışmaların olduğunu görüyorum. Ve şu an e, diyorsun ki şu çocuğun hatırına, işte şunun hatırına, ama bakar mısın senin tam önüne de bir balık düşmüş ve bir, iki, üç ayrı yerden de kısmet ve nasip elde edeceksin sevgili arkadaşım. Ve e, burada bazı şimdi detaylar var çizgilerin telvesinde. Şimdi bir çalışıyorsanız işinizde ya da hanede bir kişi çalışıyorsa işinde yükseleceğini. Şu an e, bunu neden söyledim? Bakar mısın, küçük bir kılıç çıkmış ve ayrıyeten de bu kılıcın birçok anlamı vardır. Yorumcudan yorumcuya da değişir. Şimdi kılıcın çıkması, kılıcın kuşanması, çalışıyorsan işinizde yükseleceğinizi, eğer bir yere müracaat ettiyseniz müracaatınızın onaylanacağını, makamda muradına ereceğini, eğer ki beklediğin bir telefon, bir haber var ise bunun gelmesiyle düşmanlarına karşı zafer kazanacağını ve gerçekten rızkında bereketlenmeler olacağını ve kuvvetleneceksin. Yani birilerine karşı artık sözünü geçireceksin ve senin arkandan konuşan, kuyu kazan insanlara da artık böyle bir zafer elde edeceksin. Hatta bir de kocaman bir boğa çıkmış, bakar mısın?
Boğa demek güç demektir. Yani boğa burcunda da olabilirsin, yükselenin de olabilir ama ben boğa çıktığı zaman falda bir de kılıcın kuşanması çıkması demek güç demek, başarı demek, liderlik demek. Yani önünün açılacağı demek. Düşmanlarına karşı zafer kazanacaksın ve sözünü de geçireceksin. Hayatın o tatsızlık, o tuzsuz dönemlerini bitirecek ve daha keyifli, aktif ve yol yapan ve sürekli çevreyle, böyle sevdiklerinle, özlediklerinle bir arada olacağını ve verimli ve daha da faydalı ve hayra da vesile olacağın noktaların olacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, olumsuzluklar bir anda ortadan kalkıyor. Biri sizi sanki şöyle bir şey var. Şurada iki tane göz var. Biri sürekli <clears throat> meraklı bir şekilde gözlemliyor. Yani burada bir takıntılık yapmış, e, sizi araştırıyor, sizi soruşturuyor. Burada bir masumiyetlik kadar da bir de e, şeytanlık hissettim. Yani tilkilik hissettim. Siz yine dikkatli olun bu kişiye karşı. Çünkü takıntılı bir göz. Yani renkli gözlü kumral bir kişi olduğunu, U ve burada D harfi var olduğunu görüyorum bu kişide. Evet, e, şimdi burada bir boynu bükük bir kişi görüyorum. Bu kişi boynunu bükmüş. E, travma ve karm- karmaşıklıklar var. Yani e, burada bir şeylerin artık beraatini bekliyorsun. Artık bir feraha ermek istiyorsun. Boynun bükük. Eğer ki partnerle ilgili burada sıkıntın var ise, evliliğinle ilgili ayrım noktasındaysan şayet, kendini ifade etmeyen bir partner tutuklu kaldığı ve her iki tarafta da bir pişmanlıklar olduğunu ve lafların sözlerle birbirinize artık daha çok hakaret boyutunda olduğunuzu ama bu kişi kendini yeterince sana anlatamayıp dile getiremediğini de görüyorum. Uzun zamandır gitgeller yaratıyor. Her şey her şeyden soyutlamışsın kendini. Bunda bir engel almışsın. Gerçekten burada maddi ve manevi de zorlandığını görüyorum ama bu kişi kendini dile getiremiyor. Uzun zamandır gitgeller içerisinde bu partnerin yanında duran sinsi bir kişinin var olduğunu görüyorum. Bu kişi gerçekten bu partneri engelliyor. Yani ilişkinize sıkıntı yaratan ve partnerin aranızın ciddi bir şekilde tartışmaya, ciddi boyutlarda bozulmasına kadar e, sorunlar yaşatmış sinsi bir kişinin, ama sen bu sinsinin kim olduğunu biliyorsun ama partner gerçekten her yolu deniyor. Hatta bir kısmınız barışmış, kafanda biraz soru işaretleri var ama güvenebilirsin. Ama şu an ayrıysanız da bu kişi sizin aranıza rivah sokan kişi kazanamayacak. Yani burada geçmişlere dayanan, şimdi hem geçmiş hem gelecek fal her zaman bize ne der? İlk önce geçmişe bakalım, sonra gelecekle ilgili. Şimdi biz burada gaybı okumuyoruz, müneccim de değiliz. Anlık enerji, zihin ve kalp burada niyete baz aldığımızda zaten bize Her şeyi net gösterir. Ama burada e, yolunuza taş koyan ve size bu sıkıntıyı veren ve partnerin önünde sinsice duran bu kişi gerçekten bir maskesi düşecek. İkincisi, partner taşları yerine oturtturmaya başlıyor. Adım adım zaten burada partner gözlemliyor ve görmeye de başlıyor. İşgüzar insanların yüzlerindeki o maskeyi düşürecek partner. Bu partner uzaktan zaten sizi az çok izliyor. Aslında merak da ediyor. Bir de çam ağacı yansımış. Şimdi bunu nasıl yorumlayabilirim? Bu ilişkide blokajlar var mı? Var. Kötü enerjiler, laflar, kavgalar, eller bile kalkmış. Hatta hor kullanmış, kötü davranmış onun tarafından insanlar da var. Ama senin nasibini, kısmetini kimse elinden alamaz. Evladının rızkını kimse elinden alamaz. Yuva kuracaksan bu yuvanın kimse bozamaz sevgili arkadaşım. Partner kimin ne olduğunu biliyor, sen de kimin ne olduğunu biliyorsun. Çünkü burada ev yansımış, evin yanında da kaplumbağa yansımış. Bu baca tekrardan tütecek. Çünkü dumanı tütmüyor şu an. Ama evliliğinde duran, sıkıntılı ve bir mahkeme aşamasına kadar gelmiş olsanız da yine de diyorum kaderini ve kısmetini kimse elinden alamaz. Çünkü gerçekten kopuk noktadasınız, iyileşmeler olacak ama düğümler atılmış sevgili arkadaşlar. Siz e, burada bir şeyler mi deniyorsunuz ya da bir şeyler mi yaptırdınız? Lütfen dikkat edin, ne okuyorsanız ne yaptırıyorsanız dikkat edin. E, bu partnerde bir E bir de A harfi net bir şekilde de N harfi çok iyi bir şekilde görüyorum. Ama buradaki diş etkenler, kem gözlerine dikkat et. Bakın kem gözlere dikkat edin. Yani size çok özenen, sizin evliliğinize imrenen enerjilerin de var olduğunu görüyorum. Bu enerjiler sizi zaten böyle tıkıyor. Zaten sizi bu enerjiler de bitiriyor. Partner kararlı mı? Eşim kararlı mı? Ablacığım bu eski eş de olabilir mi? Aklımdaki ex partner olabilir mi? Ya da gerçekten yuva kurduk, evlendik ama bizim çatılarımız ayrı, dumanımız tütmüyor. Ben bunları kendime baz alabilir miyim? Kesinlikle alabilirsin. Çünkü hayırlı haberler var. Bu ayın on yedisinden sonra sen bir yola çıkıyorsun. Ee, bu yol sana da çok iyi gelecek. Hatta iki kişi var yanında. Bu yolculuk size iyi de gelecek. Sevgili arkadaşım, burada bir paylaşım, mal mülk mü? Bir toprakla ilgili sanki bir tutukluluk var. Burada bir kilitlilik var. Nasibin var, kısmetin var ama eline gelmiyor. Bekliyorsun, bekliyorsun, nasibin kısmetin eline gelmiyor. Belki dokuz yıldır ya da dokuz aydır sürekli bir şeyler netleşsin. Ya soy isminizdir bilemiyorum ama bunlar da bir kısmınızda netleşmeler, artık yüzünüzü çok güldürmese de güzel haberler gelecek inşallah.
Burada bir gitme enerjisi görüyorum. Bir taşınma, bir değişim, artık bıkkınlık, sıkkınlık enerjisi görüyorum ama sen bir şeyler bekliyorsun. Ee, artık A planını da yapmışsın, B planını da yapmışsın. Şimdi C'de kalmışsın. Ama o planını bekle. Aniden öfkeyle hareket etme. Sonra sen üzülüyorsun, uykusuz ve sen sıkılıyorsun. Buna da lütfen dikkat et. Ani kararlar, ani harekette yapma derim. Sadece C planlı kısmını bekle. Onun önünde bahtın ve şansınla ilgili çok güzel ayrı yerlerden fırsatlar ve güç gelecek. İlahi güç gelecek. Çünkü kimsenin gözyaşı kimsenin üzerinde kalmaz. Kamburlaşmış, burada kötülük yapmış bir kişi aniden kapınızı çalacak. Uzaktan yolcular geliyor. Akraba olabilir, böyle kan bağlarınız ve bunların çok güzel bir haberini duyacak ve çok da sevineceksiniz. Adaklar, niyetler görüyorum. İnşallah Rabbim de yerine getirmeyi de tez vakitte nasip etsin sevgili güzel dostlarım. Benim telvelerde ve sezgilerimde gördüklerimi olumlu ve olumsuz yönde aktardım. Sesim biraz size böyle düşük gelse de ağrılarımdandır. Ee, bilerek bilmeyerek sizlere incitiyorsam, kırıyorsam da lütfen affola. Her şey gönlünüzce olsun. Size en güzelini emanet ediyorum. Selamet ve huzur, mutluluk diliyorum. Çünkü aydınlanmalar, güzel haberler, hayırlı adımlar, uzaktan gelenler, göz aydınlıkların çıkması, papatyaların oluşumu, balıkların çıkması, paraların geçmesi, istediklerinin alması, daha ne olsun? Alın bugünkü enerjiyi, kabul edin. Niyet de çok önemlidir. Sizleri çok seviyorum. Selametle.